ما لذة العيش إلا صحبة الفقراء.
Bugün Yusuf hocamızla buluşmuşken bir soru yöneltelim. Kendisinden istifade edelim inşallah. Hocam, Mekke-i Mükerreme mi daha üstündür yoksa Medine-i Münevvere mi?
Bu hususta ulemamız ihtilaf etmiş olsa da sizinle şu bilgiyi paylaşayım. İ'lem, bilesin ki enne Mekketel mükerremete, Mekke-i Mükerreme hiye efdalul ardı indena mutlakan. Mutlak olarak bize göre, Hanefilere göre yeryüzünün en faziletlisi, en şereflisi Mekke-i Mükerreme'dir. Ve faddalel İmam-ı Malik, İmam Malik Hazretleri daha faziletli kılmıştır, daha faziletlidir demiştir. Nereye? El Medinetel Münevverete, Medine-i Münevvere'ye. Vel hilaf, ihtilaf nerededir? İnnemâ huve fî gayril buk'atilleti dufine biha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin defnolunduğu yerin dışındaki mevkidedir. Fe inneha, ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin defnolunduğu yer, bulunduğu toprak nedir? Efdalü, daha faziletlidir her şeyden. Hatta minel arşi vel kürsi bil icma. İcma ile sabittir ki bırak yeryüzünü, arş ve kürsiden bile daha faziletlidir.
Hocam bu bilgileri nereden aktarıyorsunuz izleyicilerimize paylaşalım?
Kema zekerehu şihab fi şerhi şifa. Şifa-i Şerif şerhi olan Haffacı Hazretleri şerhinin 5. cildinde sahife 121'de böyle zikretmiştir. Naklettiğim ibareler ise Haşiyetü Fethül Fettah'tan zikrediyorum. O da 1. cildin sahife 341'inde geçmektedir.
Teşekkür ederim.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin.